Abi. Şimdi şeyi konuşalım. Avrupa'yı konuşalım. Avrupa demokrasi mi diktatörlük mü diye. Neden biliyor musunuz? Şimdi bir tane tweet var. Ekrana getirir misiniz o tweet'i? Bizim Ömer Aydın'ın tweetini. Ömer Aydın'dan bir haber var. Avrupa ile ilgili. Diyor ki Fransa Ulusal İstihbarat Komisyonu isyan ediyor. Hükümetten muhalifleri, siyasileri, gösterilere katılan sıradan vatandaşları dinleme ve takip talepleri geliyor. Bak, hukuki temelleri hatırlatıyoruz. Dinleme ve takip olayları genele yayılıyor diyor. Bir Le Monde haberi var. O haberin üzerine Fransa'dan bildiriyor Ömer Aydın. Ben şimdi size bir konu soracağım. Bu şeyi hatırlıyor musunuz? Avrupa'da olaylar oluyor. Şimdi bak bu dinleme talepleri geliyor falan. Bu olaylarda bu işte efendim patlama kesti adamı, bıçak sapladı çocuğa, o oldu bu oldu, uçak kaçırıldı falan vesaire meselelerin arka planı ile ilgili bir şey söyleyeceğim size. Bu adamlar bir metot kullanıyorlar ve bu metotla nereye varıyorlar? Bak sistem şöyle yürür. Şimdi başlıktaki soruyu sorayım. Avrupa demokrasi falan değildir. Dibine kadar leş gibi diktatörlüktür. Avrupa barbarlıktır. Avrupa diktatörlüktür. Bizim önemli görevlerimizden biri Avrupa'ya medeniyeti götürmek, Avrupa'yı özgürleştirmektir. Bunu yapabilmek için ihtiyacımız olan ekonomik ve ordu gücüne şu anda sahip değiliz. Ama yarın yeteri kadar ordu gücümüz olduğunda ve yeteri kadar ekonomik gücümüz olduğunda biz Avrupa'ya demokrasiyi götüreceğiz. Kesin Avrupa'ya medeniyeti götüreceğiz ve oradaki insanları özgürleştireceğiz. Bizim orası Avrupa açık hava hapishanesi, bir sapıklığın, barbarlığın, ilkelliğin, gelişmemişliğin açık hava hapishanesi olan Avrupa'ya bizim medeniyeti götürmemiz lazım. Ama bu medeniyeti götürebilmek için, çünkü zor, oradaki insancıklar kolay ikna olmayacaklar. Onları ikna edebilmek için silah gücüne ihtiyacımız var ve para gücüne ihtiyacımız var. Bu bugünün meselesi değil. Ama neyden kurtaracağız oradaki o insanları, neyden özgürleştireceğiz? Onu konuşabiliriz bugünden. Şunu konuşacağız. Şimdi bakın, Avrupa'da Engizisyon sistemi olduğunda, yani Orta Çağ Hristiyan Engizisyon olduğunda, bu Hristiyan Engizisyon modelini Avrupalılar, yani aslında Hristiyanlar kendileri üretmediler. Engizisyon modeli Hristiyan öncesine ait Roma modeliydi. Bir Roma müessesesiydi Engizisyon. Hristiyanlık gelip pagan ya da dünyanın bütün tanrılarına tapan karma dinli Roma'yı, ama işte semavi bir din olmadan Roma'yı dinsiz, teknik olarak dinsiz sayılabilir. Çünkü bütün dinleri aynı anda kabul ediyordu. Dönemin FETÖ'südür Roma, haberiniz olsun. Fethullah Gülen ve Fethullahçı putperest kafirler ne söylüyorlarsa aynısını söylüyorlardı. Bütün dinlere tapıyoruz, bütün tanrılara tapıyoruz. Roma öyledir. Dünyanın bütün tanrılara tapan imparatorluğu. İki özelliği vardı Roma'nın. Büyük özellik su ve bütün tanrılara tapıyor olmalı. O sayede de hiç direnç görmeden fetih yapabiliyorlardı vesaire vesaire. Şimdi o değil mesele.
Bunların Engizisyon kurumu vardı orada. Hristiyanlar gelip Roma'yı ele geçirdikten sonra, Roma'yı Hristiyanlaştırdıktan sonra Engizisyon bütün kurumlarını lağvettiler ama Engizisyon'u tuttular, hatta geliştirdiler. Ve Hristiyan Engizisyonu çıktı. Hristiyan Engizisyonu bir kilise devleti ve bir Hristiyan devlet kurmuştu. Bütün Avrupa aslında ortak bir Engizisyon tarafından yönetilen, sömürülen bir durumdaydı. Sonra zaman içinde bu çökmeye başladı. Bu çökmeye başladığında para kaybettiler. Devletler otoritelerini kaybetmeye başladı. Kilise savaşları şudur budur derken Engizisyon'un bölünmesine kadar gitti. Bir derleyip toparlanma, insanları kiliseye yeniden mecbur etme, kiliseyi yeniden devletleştirme projesi için çok uğraştılar. Yeni vahiy yazalım dediler. Bir iki yeni İncil'in o dönemde çıkma sebebi de oydu. Yani İsa bir daha geldi, bir daha bir şeyler söyledi. Dedi ki herkes kiliseye tabi olsun falan gibi saçma sapan İncil'ler yazıldı o dönemde. Benim hani tarihi kayıtlardan görebildiğim 25 yeni İncil denemesi bile var. İşte şey oluyor, herkes bir İncil yazıyor. Mesela şu anda İtalya'da gezerseniz Roma'da İsa tasvirlerine baktığınızda o yüzden görüyorsun. Çinli İsa var, Zenci İsa var, o İsa var, sarı var, siyah var, beyaz var. Bir albino İsa yok yani böyle. Her türden İsa var. İşte o her türden İsa kafasının olduğu dönemde tabi tabi İsa siyahi sen gel ya buraya yaslan. Tabi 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 diye böyle bir taktik yapmaya çalışıyor. Tutmuyor. Bu tutan taktiklerden biri var. Bir Fransız kardinal, Fransız asıllı bir kardinalin yaptığı yöntem muazzam. Bakın diktatörlük nasıl kuruluyor. Burası önemli. Muhteşem yöntem. Yani askeri teknik açısından muhteşem. Sonuçları ve yöntemi itibariyle kendisi insanlık dışı. Vampir hikayesi var Avrupa'da. Çok köklü bir hikaye. Yüzyıllar öncesine dayanıyor ve hikaye şu. Vampir hikayelerinde biri var. İşte soyu yarasından geliyor. Üstün bir ırk, ölümsüz, insanların kanını emerek besleniyor. Güneş ışığına karşı duyarlı falan falan. Bildiğiniz vampir durumu. Bunun kök hikayeleri dolaşıyor zaten Avrupa'da yüzyıllar öncesinden beri. Bu adam bunu bildiği için, bu Fransız asıllı olan, ve Avrupa sokaklarında dolaşıyor ve insanları boynundan ısırıyor. O sırada da Endülüs'te Müslümanlar çok büyük Avrupa'yı tehdit ediyorlar. Çünkü Müslümanlar ilaç buluyorlar, kimya yapıyorlar, fizik yapıyorlar, astronomi yapıyorlar. Astroloji denilen zırvayı, saçmalığı reddedip yerine astronomi koyuyorlar. Avrupalı böyle burçlar murçlar diye Hristiyan barbarlar burçlara inanıyor. Müslümanlar defol, saçma saçma konuşma oğlum. Gezegen var, yıldız var, şudur var, bilmem ne var falan diye anlatıyor Müslümanlar. Hristiyan barbarlar işte Merkür'ün etkisiyle işte yanağım kızardı falan diye dolaşan gerizekalılar. Bugün de var bir sürü öyle şarlatan gerizekalı. Toplumun alt kesimidir onlar.
Onlar böyle işte müneccinler bilmem neler falan olduğu dönemde Müslümanlar geliyor, diyor ki kimya var, fizik var, işte veba çok basit diyor, temizliği olacaksınız, maske takacaksınız, ellerinizi böyle yıkayacaksınız. Müslümanlar anlatıyor bunları. Yiyeceklerine dokunulan fareleri, o yiyecekleri imha edin. Ondan sonra kendinizle aranızda mesafeyi koyun, tedavi şöyle yapın falan diye anlatan. Bu tabii insanlar bunun rasyonel karşılıklarını görünce bu Müslümanlar iyi lan falan deyip o tarafa doğru da kayma meylindeler. Bu işi acilen toplamak lazım. Otorite dağılmış, devlet gitmiş, bilmem ne, ortalık karışmış. Hadi hepimiz kiliseye gidiyoruz. Lan ne duası, veba var falan noktasında insanlar korku gelmiş. Sosyolojide öncelikleri bozmuş. Çürüme başlamış. Bunu toparlayacak şimdi. Vampirleri bir anatomi öğrenmiş bu Gerard şeylerden, Müslümanlardan. İnsanı bir koltuk altından delik deliyor, bir de kasığından deliyor. Küçük bir delik. Koltuk altından deldiği yere pompa takıyor ve hava sıkıyor, içeriye hava basıyor. İçeriye damardan hava basınca buradan da kan boşalıyor. İki önemli nabız insanın kasığında ve koltuk altındadır. Hatta suikastçiler mesela hızlı ölüm için kasık veya koltuk altından keserler. Ne gereksiz bir detay ama. Şimdi burada o adamlar bunu anatomi olarak insanlardan öğrenmişler, Müslümanlardan. İnsanların kanını boşaltıyorlar. Sonra boynunu ısırıyorlar ve onu sokağın ortasına bırakıyorlar. Diyorlar ki vampir geldi, bunun kanını emdi, öldürdü gitti. Çok korkuyor insanlar bu durumdan. Aşırı korkuyorlar. Peki nasıl kurtulacağız bundan? Gümüş aç. Ne yapalım o zaman? Bütün gümüşlerimizi kiliseye gönderelim. Başka kutsal su. Nereden alacağız? Kiliseden alacağız. Başka bilmem ne. Nereden alacağız? Bunu da kiliseden alacağız. Dolayısıyla biz hepimiz vampir terörü yüzünden istemesek de, çok tasvip etmesek, beğenmesek de, hatta başka bir modeli istiyor olsak da o kadar yüksek düzeyli ölümsüz bir düşmana karşı mecburuz bu otoriteye itaat etmeye durumu oluşuyor. Hatta Gerard ağır metalleri üzerine, onu da Müslümanlardan öğrenmiş. Ağır metalleri üzerine sürüyor. Suyla temas ettiğinde yanacağını biliyor. Normal insanlara kutsal su serpiliyor. Daha önceden ağır metal sürülmüş olanlar oturunca buf diye yanıyor, gördün mü ya vampiri diye. İşte bu senin de gözünün önünde yapılsa 20 tane adam var burada. Hepsine suyu serpiyor, hiçbir şey olmuyor. Ulan bir tanesi yandı. Suyu attın üstüne, hop adam tutuştu. Ulan ne oluyor yani hani? O niye yandı? Vampir da işte durumu oluşunca bunu çok güzel kullanıyorlar. Kendini feda ediyor adam bunun için, Roma'da çarmıha gerdiriyor. Çünkü anlaşmış papayla, bilmem kaç metrekare arsa almış cennette falan, gerizekalı. Şimdi bu sistem kurulunca Engizisyon otoriteyi yeniden kuruyor. Yeniden diktatörlüğü Avrupa'da kuruyor. Bak sen olaya. Çok büyük mesele aslında. Sonra ne oluyor biliyor musun? Ve Avrupa diktatörlüğü kuruluyor. Ben de sana diyorum ki bizim Ömer Aydın'ın haberinden yola çıkarak Avrupa bugün de aynı şeyi yapıyor. Nasıl yani? Bak her olayda bir şey olmuştur. Fransa'da 1980 yılında bu meşhur Kopernik patlaması oluyor. Yahudilerin olduğu sinagogda.
O Kopernik'te bir saldırı Yahudilere hedef alınıyor. Yahudilerin hedef alındığı saldırıda Yahudiler ölüyor. İşte 4 tane Yahudi ölüyor. Baya böyle 40-50 kişi de yaralandı. 1903 Ekim 1980 Kopernik, Fransa'nın Yahudilere saldırısı. Dolayısıyla burada Bernard Bajolet diye bir adam var. Eski Fransız istihbaratının başkanlarından, DGS'nin başkanı. Bajolet diyor ki yıllar sonra diyor biz bu geçmiş olayları incelediğimizde görüyoruz ki diyor bunun altında diyor Mossad varmış diyor. Allah Allah. Niye olmuş? Çünkü Fransız Meclisi'nden geçmesi gereken Yahudileri de ilgilendiren bazı yasalar bir türlü geçmiyormuş. Bir sinagog saldırısı, 4 tane Yahudi olduğu iddia edilen Yahudi mi olup olmadığı da belli olmayan adamı öldür. 40-50 kişiyi yarala. Sana yasa geçti mi geçti. Dönemin vampiri, terörist. Çok acayiptir yani. İstihbarat yasasına tepki, orada istihbarat yasası geçiyor o gün 1980'de. Sonra 2 yıl sonra tepkiler artıyor yani siz bunu numara mı yaptınız? Yahudiler durup dururken niye saldırı altında diye inandırıcılık azalınca bu sefer 9 Ağustos 1982'de ikinci Yahudi saldırısı oluyor. Hatta bu geçtiğimiz günlerde Fransa'da insanları, çocukları bıçakladı ya adam biri, aynı saldırı. Önce bir yere el bombası atıyorlar sokakta. Sonra elinde silahlı teröristler rastgele ateş ediyorlar, özellikle de çocuklara. Ve tamam tamam geçti yasa falan diyorlar. 1994'te yine bir istihbarat yasası geçmesi planlanıyordu. Bir türlü geçmiyordu. İşte o zaman Air France uçağı kaçırıldı. 94'te 54 saat rehin aldılar insanları. İddia oydu ki kaçıranlar işte Cezayir bilmem ne örgütündendi falan. Bunlar hep iddiaydı. Sonra bunlara operasyon yapıldı. Operasyon kısa sürdü. Onlar bir yere inmek zorunda kalmıştı. Operasyon sürdü. İşte içeridekiler öldürüldü. Hiç kimsenin burnu bile kanamadı. Herkes kurtarıldı. 94'ten sonra 95'te de bir saldırı oldu. 94'teki bu saldırıdan sonra askeri şey yasası geçti. Askerlerin de, Fransız askerlerinin de meclisten izin almadan bilmem ne yapabilecekleri yasası bu saldırıdan sonra geçti. 95'te bir saldırı oldu. Fransa Cezayir o silahlı bilmem ne ordusu, işte meşhur o zamanların GIA'sı. GIA yaptı dediler. Piknik tüpüyle saldırı. Evet, piknik tüpü patlattılar. İşte orada da 8 kişi öldü. 100'den fazla insan yaralandı falan. Fakat GIA bu saldırıyı üstlenmedi. Fransızlar dedi ki yok yok yalan söylüyor, onlar yaptı dediler. Yeni polis yasası vardı. Bu saldırıdan sonra herkesin itiraz ettiği yeni polis yasası geçti şeyde, Fransa'da. 2012'de de aynı şey. Bu motosikletli saldırı meselesi vardı orada. Bütün bu motosikletli saldırgan herkese saldırıyordu. İnsanları rastgele öldürüyordu. Tanınmıyordu, bulunamıyordu, bilmem ne falan filan. Müslümanları öldürüyordu daha fazla. Ondan sonra bundan sonra da bir istihbarat yasası geçti. Sonra 2015 Charlie Hebdo saldırısı, polis yasası geçti. Polislerin yetkilerinin arttığı yasa geçti. Bak bu hep böyle yani Charlie Hebdo'dan sonra. En son bu işte Parktaki saldırgan çocukları bıçakladı. Orada da herkesi dinleme yetkisi. Herkesi dinlemek istiyor Fransa. Diyor ki bütün WhatsApp konuşmalarını okuyacağım, telefonları dinleyeceğim ve bunun için diyor yeni yasada bunun için mahkeme kararına gerek yok. İstediğimi dinlerim, istediğim zaman dinlerim. Bunun için de bana kimse hesap soramaz diyor. Bu yasada işte parktaki o Hristiyan Suriyeli'nin çocukları bıçaklamasından sonra geçti. Hatırla, vampirler geliyor bizi ısıracak diyen adamı mecburuz kiliseye tabi olmaya, elimizdeki gümüşleri kiliseye göndermeye ve kiliseden parayla kutsal su satın almaya mecburuz. Devletin başında kiliseyi tutmak zorundayız, yoksa vampir bizi halledecek meselesi. Şimdi bizim dolayısıyla Fransa gibi barbar, eğitimsiz, cahil, düşük seviyeli, çoğunluğu ya pedofili ya da LGBT çok eşli sapıkların olduğu bir ülkeden, Paris gibi leş gibi bir yerden bahsediyorsak, bizim bu insanları bu diktatörlükten kurtarmamız lazım. Orası sapık bir diktatörlük şu anda. Fakat bugün Fransızları kurtaracak paraya ve askeri güce sahip değiliz. Bu uzun yıllar sonra olacak bir şey. Ama bugün bilmemiz gereken şey şu: bunlar diktatörler ve diktatörlüklerini böyle koruyorlar işte. Yani Orta Çağ'dan beri yıl olmuş 2023, hala vampirler saldırdı. Bunu yapmak zorundayız durumundalar ve tam olarak diktatörlük budur diyelim. Hemen ikinci konuya geçelim. Elektronik seçim ve